Arkadaşlar merhabalar. iki bin yirmi altı yılının yeni yılınızda huzur, sağlık, bol kazanç ve ailenize ve tüm Türkiye'mize huzurlu günler diliyoruz. Kredim Benim olarak iki bin yirmi beşi bitirdik. iki bin yirmi altının kredi danışmanlığına tekrardan başladık. Sizlere bin iki yüz puanla bin dokuz yüz puan arasında kişinin kredi hacmine, kredi ödemelerine, kıdeme performansına, şu anki borçlanma limit oranına, başvuru sayısına ve puanına göre yüz bin lirayla beş milyon T L arasında kredi bileti sağlayabilmekteyiz. Kredi kartı, avans hesabı ve kredi paketiyle sizlere hizmet veriyoruz. Konut kredisi, taşıt kredisi, ipotekli kredi, emekliye kredi, yüksek puan olanlara yüksek toplamalı kredi, aynı gün aynı anda sizlere hizmet vermekteyiz. Sadece tek bir işlem yapmıyoruz. Eski bankacıyım, bankacılarımız var, çalıştığımız resmi. Arkadaşlar mobilden, internet üzerinden başvurular yapmıyoruz. Şubelerimiz yok. Markamız Kredim Benim. Resmi yirmi yıldır bu işte uğraşıyorum. Ve bankacılık eğitimi almış, kursa gitmiş, bankacılık yapmış, eğitimini almış, okulunda okumuş ve bunun sonrasında vergi levhasıyla Kredim Benim markasıyla sizlere yıllardır hizmet veriyoruz. Lütfen sosyal medyada sadece puanla atıp tutanlara şubemiz var, yok oraya çağırıyorlar, hesaplarınızı alarak elinizdeki telefonlarla oturup internet üzerinden başvuru yapanlarla çalışmamanızı tavsiye ederim. Bu işi yapanlar zaten eğer bu işi biliyorlarsa sistem aynı, banka aynı. Sadece tabii ki şubeden şubeye kredi hedeflerine göre, karlılık ve zararlılık durumuna göre farklılıklar oluşabilir. Bizlere takip edip abone olup bizlere, e, her türlü ulaşabilirsiniz. Elimizden geldiğince her bilgiyi veriyoruz. Kredi yapmasak da bilgi veririz. Danışmanlık kredi sadece üzerinde vermiyoruz. Normal bizleri arayarak kredi danışmanlık da ayrıyetten sözlü, yazılı, videolu alabilirsiniz. Her sorunuza cevap veriyoruz. Lütfen iki bin yirmi altıda oturup internet üzerinden atıp tutanlara prim vermemenizi rica ediyoruz. Çünkü arkadaşlar bu işlem profesyonel destek gerekir. Tamam, sistemi, sıralamayı, hangi bankanın şu an hangi krediyi, kredi kartını daha çok verdiğini bilmek gerekir ama oturup sizin elinizdeki telefonlarla, bilgisayarlarla gidip ofislerine, bir de şehir dışından gidip bizim söylediğimiz rakamlar size düşük gelip onların yüksek verdiği atıp tuttuklarını oraya gidince başvurular yapıp diyorlar ki abi azaldılar, yapamadılar, senin söylediğin rakamları aldılar, sonra beni arıyorsunuz. Bakın arkadaşlar, oturup sadece puanla kredi çekilmeyeceğini öğrenin. Kredi puanının yüzde otuz etkisi vardır. Geçmişiniz, ödeme performansınız, kredi borçlanma oranınız, ürün sayınız, K M H kredi kartlarınız tıka basadır, on on beş tanedir. E şimdi ben sana nasıl yüksek kredi limiti alayım? E bana zaten ön onay çıkıyor. Ön onaylar kesin onay değildir. Vermeyebilir, düşürülebilir, şubeye düşebilir. Şubecin yoksa bitti.
Yani bunun lütfen bunlara göre e, aramanızı tavsiye ederim. İcra, takip, yapılandırma, avukatlık olup ya da avukatlık borcunu daha yeni kapatmış, hadi kredi alalım. Yok öyle bir şey. Türkiye'de kimse çözemez. İpotekli krediler de ancak çözersiniz. Tapunuz, eviniz, daireniz, dükkanınız varsa ipotekli alabilir, alına, yapılabilir. Taşıt kredisi isteyenler, konut kredisi isteyenler, emekli maaşı borçlu olanlar, bu e, kredi puanına göre, Findeks'e göre size yorum, yorum yaparak yön verebiliriz. Lütfen doğru düzgün, doğru kişilerle çalışmanızı istiyoruz. Kredim benim size sevgiler, saygılar diliyorum.